Ya önce hayat bitti zannettim.
Tabii. Hayallerin sona erdi.
Kısmen de o güne kadar kurduğum hayat, hayallerle beraber e, bitti. Sonra uzun uzun düşünme fırsatım oldu hastanede. Ve
Dört yaşında.
değil mi orada dört. Dört bir de bu. Sen dört yaşındaki fikirlerimi mi soruyorsun?
Evet, evet.
Hatırlamıyorum.
Ne hisse fikir sormuyorum nasıl? Nasıl etkiler, nasıl kapanır diyorsun ama yani. Dükkan kapanır.
Evet ama bir şeyin sonu hep bir şeyin başlangıcıdır. Ne olursa olsun içindeki o yaşama dürtüsü bir çıkış yolu, bir çıkış yolu ararsın yani İnşallah da bulmuştur.
Lütfen öyle olsun. Bacağını kaybetmene rağmen kendini enge- engelli olarak görmüyorsun. Dört yaşın güzelliği de belki budur. Ve yaşıtların gibi okula gidip hayatına...
Ya da diğer büyük yaşların çirkinliği budur. Engel mengel.
Evet. Evet, evet. Ve yaşıtların gibi okula gidip hayatına devam ediyorsun. Sadece eskisi gibi top oynayamadığın için çok üzülüyorsun. İlkokuldaki öğretmenin durumundan etkilenerek sana protez bacak takılması için bir yardım kampanyası başlatıyor. Sonunda o proteze kavuşuyorsun. Şimdi yeniden bir biçimde bir bacağa kavuşup yürümeye başlayınca ne hissedersin? Ne hissediyorsun?
Ee, diğer bir önceki durumdan çok daha süper bir durum. Ayaktayım diye hissederim. Ee, ya evet, çünkü ben e, e, yani bütün empati kapasitemle şunu düşünüyorum.
Kaybettiğin şeye bir yoldan, bir açıdan
İçeriden dışarı bakmak empati demek. İçeriden, olaya içeriden, içinden bakmak. Yani bir evin dışarıdan bakıp bir fikir sahibi olmak değil, yüzde doksan yapıldığı gibi.
hı.
İçeriden bakmak.
Tam bu zaten, evet.
İçi, evet, içeriden bakan kişi kendine dışarıdan bakan kadar acımaz. Kendine acımanın, kendine hiç acımaz zaten. Ee, belki ilk zamanlar. Ee, evet, daha iyiyim.
Şimdi ne değişti? Daha iyi oldu.
Ya siz zaten, biz niye insanların tamam tarafına bakmıyoruz da hep o ayağa bakarlar yani.
Tamam sen. İşte sen içeriden bak diye geldin zaten. Onun için. Ailen ve öğretmenlerin seni spora teşvik ediyor. Ve jimnastik yapmaya başlıyorsun. Protez bacak. Bu sayede <laughs> ampute futbol, tenis ve atletizm takımlarının varlığını öğreniyorsun.
Helal olsun bana.
Spor öğretmenin sendeki yeteneği ve azmi görünce senin adına spor federasyonuna başvuru yapıyor.
Amputeye gidiyor.
Kısa süre içerisinde Ankara'ya gelerek ampute futbola başlıyorsun.
Süper.
Çok sevdiğin futbola yeniden kavuştuğunda ne hissediyorsun şimdi?
Şunu hissederim. Bak futbolu da ne kadar bir, ikimiz de futbol aşığı insanlar. Ben e, televizyonda ne zaman yakalasam seyrediyorum. Ampute e, maçlarını.
Bir kere tabii o insanların bu gösterdiği azim, her türlü takdirin üzerinde ayakta alkışlıyorum. Lakin çok zor bir futbol türü o. Tek bacakla oynanmıyor aslında. Üç bacakla oynanıyor. Yani iki değnek, bir ayakla oynanan enteresan. Mesela o ampute maçlarını seyreden insanlara e, o üç ayağa odaklanarak seyretmelerini tavsiye ederim. Hatta ve hatta şöyle bir gösteri maçı.
Başka bir şey seyrettiklerini bir kere bir fark etsinler diyorsun değil mi?
Evet, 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 evet. Yani oradaki olmayan şeye değil, olan şeye odaklanırsa insanlar o futbolun bir kere hem aslında seyri de çok zevkli, çok zor. Normal futboldan yüz bin kere zor.
Ezberindeki gibi değil.
Evet. Hatta ben diyorum bir gösteri maçı yapılsın. Normal futbolcular tek ayaklarımızı bağlayalım. Bir deneyelim bakalım nasıl oynanıyor o iş. Yani o iş bence çok özel bir, belki böyle bir e, zorunluluktan icat edilmiş ama çok özel bir spor türü. E, hayranlıkla e, karşılıyorum. Muhteşem bizimkiler hele, dünyanın en iyileri bizimkiler.
E sen şu anda onlardan birisin. İyi hissediyorsun yani değil mi kendini?
Çok iyi hissediyorum.
Peki.
Çünkü çok zor bir şeyi güzel güzel başarıyorum.
Kavuştun bir de tekrar kavuştun yani.
Evet.